Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda kardeşim var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ise çok güzel, çok mutluyum çünkü çok güzel bir sürprizi var. Arkadaşlar bakın Gale çıktı. Yemin ederim bakın birkaç saniye önce gittim. Şuradan bakın şu, şuradaki büyük kutuyu açtım, içinden Gale çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi Gale. <laughs>
Ben inanmadım ilk önce. Tokadı yapıştıracaktım. Ama gördüm ki doğruymuş, evet. Çok şaşırdım.
Evet arkadaşlar, Gale çıktı. Şimdi ilk maçım. Bakalım ne olacak. Çok mutlu oldum. Bakın üç çıktı. Sonra bastım bastım bir Gale çıktı vallahi. <laughs>
Büyük kutudan bile. Büyük.
Evet, büyük kutu, büyük kutu. Mega kutu, ücretsiz kutu zaten yok.
Adamlar gidiyor yüz tane, on tane atıyor büyük mega kutu. Çıkmıyor. Bize bir tane büyük kutu çıkıyor yani.
Evet. Gördüğünüz gibi Gale. Evet. Oha.
Ama come on ama come on bayağı iyi ses.
Herkes bana bakıyor ha. Artistlendim galiba. Ulan ismim gitti.
Ama sesi de bayağı iyi. Ben sesini de bayağı çok seviyorum.
Evet.
Tamam dur.
Ben diyorum nasıl bu şans? Gale çıkıyor, Frank çıkıyor. Abi ya öldüm. Frank çıkıyor, B çıkıyor, bir sürü şey çıkıyor. Çok şansı var. Aşırı şanslı. Sakın ölme. Sakın. Sakın ölme.
Ben ölmem, öldürürüm yani.
Aha.
Allah.
O şimdi ölecek.
<laughs> Oha! yüz altmış altı canlı kaldı.
Bir. Tamam abi geldik. Ulan hayırdır lan sana? Hayırdır lan sana?
Ama tamam ama.
Böyle öldürsün. Direkt öldürme.
Benim ultim var.
Şöyle gideyim ben.
El Primo ise ikimizi bitirebilir.
Ama efsanevi çıkmıyor nedense. Efsanevi çıkmıyor.
Lan buna
Efsanevi çıkmıyor. Kro kromatik, kromatik gibi bir şey çıkıyor.
kromatik kromatik.
Evet, kromatik çıkıyor. Abi öldüm. Öldüm.
Lan bana göre kromatik daha hoş böyle. Renkli renkli.
Evet.
Mis gibi. O arkadaşımız. Oğlum bu bak iki tane barley mi?
Ben başka bir şey olduğunu sandım ama Gale'miş. Gale. Çok güzel valla.
Lan rengarenk işte gök gökkuşağı gibi.
Yani.
Mal adam ya. Ultisini boşuna harcadı. Şimdi ben sana bir ulti atarım ve öldürürüm.
Şöyle ben biraz elimi yükseleyim. Şöyle tamamdır abici. Direkt öldürüyor ama Gale. Evet.
Niye sana çıkıyor da bana çıkmıyor?
Bilmem. <laughs> Çok güzel.
Vallahi bayağı şanslı.
Vallahi çok iyi ya. Bir de işte bazıları diyor ki e, ben de diyorum yani e, işte şuradakiler işte görev e, tarında çarşısında çıkanlar daha şanslı diyorlar. Ben de öyle düşünüyordum. Ama Gale çıktı. Oha. <laughs> Bakayım.
Bir de herkes inanmıyor. Abi sen video öncesinde bilmem mega kutu açtın. Büyük kutu açtın.
Büyük kötü açtım gerçekten.
Büyük kutu açtı ama yani
Bir kere açtım sadece.
görevinden yani yaptı.
Evet. Görevini yaptım. Hadi ne zaman büyük kutu açacağım falan dedim. Geldi işte Gale.
Kesinlikle Gale'le
Şimdi kesinlikle bunu ben Gale yaptım. Aha Gale. Bakın arkadaşlar. Güzel değil mi? Şöyle bir kez daha oynayacağım.
seni çıkartabiliyor musun? Bayağı iyi sesi.
Evet.
Ama come on, come on.
<laughs> Ben inanamıyorum yani üç bin kupadayım falan. Diğerleri on bin kupada, yirmi bin kupada alamıyorlar.
Mesela ben beş bin kupadayım.
beş bin kupada henüz e, işte Gale'i alamadı.
beş bin buçuk. Bir tane destansım bile yok.
Kromatik alamadı. Bir tane destansız bile yok. Benim de
Bari Piper falan ver.
yani o bak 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 orada Frank değil de şey neydi?
Frank var sanırım.
Allah seni.
Shibanita var. Shibanita. Ben şuradaki Rico'yu alalım mı acaba?
Ulan hayırdır lan? Ulan Rico senin işin bitti abi. Hayırdır lan size, hayırdır?
Lan şu Carl fena. Allah kahretsin.
Bu da ulan abi.
Şöyle seni alabilir miyim?
Ne hareket edemiyorum.
Hadi be.
Aha burada Piper var. Piper. Piper. Piper.
Sakın ölme.
Sakın kesinlikle ölmeyeceğim. Ve abi bastım.
Müthiş. Ama bak Piper uzaktan daha iyi vurduğu için onu uzaklaştırırım.
Abi öleceğim ama. Aa, aha.
Geldim geldim geldim. Şöyle pat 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 pat.
Abi. Oha! sekiz canla kurtulmadı.
Abi.
Ölme, sakın ölme. Sakın. Sakın ölme. dört, üç, iki, bir.
Abi bas.
Geldi.
Hadi bas. Carl fena he.
Lan neden şeyleri yer almadım?
Ha, anladım ki lan.
Hayırdır lan sen? Şöyle ben alayım. Şöyle abi.
Uzaktan sen kime ateş ediyorsun?
Abi oha. Fena vuruyor.
Abi ben biraz uzak oynuyorum senden ama.
Oh oh oh.
Şöyle abi abi.
Öleceğim ama. Öleceğim yalnız. Öleceğim.
Oh yes. Birisi öldü. Birisi bitti, birisi öldü, birisi bitti. Hadi be. Kaç kaç kaç. Onu alamazsın.
Hayır. Öleceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Ultini bas eğer gelirse yakına. Lan niye trambolini? Bunun aksesuarı da çıkacak bayağı iyi.
Hayırdır. Ulan hayırdır. Hadi bakayım.
Gelin gelin gelin. Gelin gelin gelin. Allah belanı. Tamamdır, öldürdüm birisini.
Öldür.
Penny.
Diğerini de öldüremedim ya. Of ya. Ama henüz bana Penny bile çıkmadı. Daryl bile çıkmadı. Allah Allah.
Bana göre iyi yani. Bana Gale çıksaydı, Frank çıksaydı falan.
Ama bana Gale çıktı. Ne oldu?
Ee, ben diyorsun ki niye çıktım?
<laughs> Çok güzel vallahi.
Çünkü görevim bitti.
Şöyle arka bir kez daha oynayacağım ya.
Şimdi en iyisi biz bir kez daha gidelim şuradan. Tamam. Şimdi ee, evet arkadaşlar üç bin beş yüz otuz üç kupayım ama şey çıkıyor, neydi? Gale çıkıyor. Oha yani. Şimdi burada ne oluyor sonra geri tamamdır. Şimdi savaş kutusu. Aha. dört.
Ricky de alacak Ali.
Evet. Ticket de, tiki de alacağım. sekiz bit.
Hadi ben hazır, hazır verdim, gidelim.
Ben de hazır verdim. Çok güzel vallahi. Gale çıktı. Oh mis.
Mega kutu olsaydı Crow çıkardı vallahi.
Mega olsaydı karakter bazen çıkmıyor.
Mesela ben iki kere mega kutu açtım.
Ben on kere mega kutu açtım vallahi bir karakter çıkmadı ama büyük kutudan çıkıyor ya.
on kere açmadım da.
Oha.
on kere açmadım da. Açtım.
Ben diyorum ne kadar büyük şanslıyım yani. Bakın ben bir kez oynamıştım Bo'yla. Bo'yla oynam oynuyordum. İşte Gale yokken. İşte Gale'i almamıştım henüz. Birkaç dakika önceydi. E, bu Rosa beni öldürmüştü. Bu Rosa değildi. İşte Rosa beni öldürmüştü. Şimdi ben onu öldüreceğim. Gel bakalım sen, gel gel gel. İşim bitti.
Artık bizim de Gale'imiz var.
Abi oha ya. Ama Gale'in canı çok az.
Tabii.
Canı çok az.
Canı çok yani. Allah kahretsin.
Öldüm direkt. Bir tek hesaplaşmaya gideceğim.
Müthiş. Git bakalım.
Hadi bakalım. Şöyle. Evet. Kardeşim gitti. Şimdi tek hesaplaşma oynayacağım. Şöyle tek hesaplaşmaya girdim gitti. Bir de görevlerde ne var? Görevler. Ve evet. G ile şimdilik bir görev göremiyoruz. Evet, yok. Bir türlü gelmedi. Gidelim bakalım. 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 <laughs> Vallahi inanamıyorum. Vallahi nasıl çıktı ben de anlamadım ha. Ben de anlamadım vallahi. Çalıştırdı. Gelmiyor. Ee, neden gelmiyor? Gelmiyor. Arkadaşlar geldim. Bir sıkıntı, internette bir şey oldu. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Acaba ben Brawl Pass alıp buraya gelirsem ne olur? Yedi yine mi alacağım? İki tane yeni mi olacak anlamadım. Neyse ben bir kez daha yiyeceğim vallahi. Çok güzel. Gale oynamak muhteşem abi. Muhteşem. Şöyle gidelim bakalım.
Tamam. Oo oo oo. Dalmayın direkt ha. Ulan dalıyor musunuz siz? Ulan dalsanız ne olur? Dalsanız ne olur lan? Dalsanız abi, internet yok. İnternet geldi. Burada kimse var mı? Yok. Aha burada dallar. İkisi de ikisi de işi bitti. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne oldu lan böyle ölürsün. Ee, ulan hayırdır lan, hayırdır lan böyle ölürsün. Ölecek, öldüreceğim seni. Hayırdır, hayırdır. Gelsene. Ne oldu, korkuyor musun? Ulan korkuyor musun? Böyle ittiririm. Gel bakalım sen, gel gel. Abi lan çok az canı var. Çok az canı var. Çok az canı var. Çok az canı var. Hayır. Lan hayırdır lan. Hayırdır lan sana. Hayırdır lan sana. Hayırdır. Abi öleceğim yalnız. Ölmeyeceğim. Kesinlikle ölmeyeceğim. Gidiyor gidiyor. Kaçıyor. Sonra yine geliyor. Sonra yine canı gidiyor. Ulan. Abi hayır. Hayır. Öldüreceğim. Ben bunun peşini bırakmadan durmam abicim. Ben bunun peşini bırakmadan durmam abicim. Öleceksin orada. Öleceksin öyle ölürsün. İçinden de bir şey Aa, çıkmış. Geliyor. Şöyle gidelim bakalım. Üç yüklü gale. Üç yüklü gale. Nerede ki? Anlamadım gitti ya. Aha burada bu. Bu. Hayırdır sana bu. Mini. Aha direkt öldü. <laughs> Yine vardır. Tamamdır. Bir, bir numarayım evet. Çok güzel. Rütbe dört. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ben sonra kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Evet. Gale çıkma şerefine. İnşallah siz de be- beğenip abone olsanız inşallah siz de gale çıkar. Amin. Hadi bakalım görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.